Herkese merhaba, ben Herkitaptan Bir Tutam. Umarım iyisinizdir ve güzel bir şekilde kitap okuyabiliyorsunuzdur. Bugün bir Temmuz, ben ve iki arkadaşımla yedi günlük süren bir maratona başlayacağız bugün. Ee, kitap okuma sayımızın biraz daha artmış olmasını istiyoruz bu ay içinde. Bu yüzden böyle bir maratona karar verdik ve ben de bu maraton boyunca kısa kısa videolar halinde çekerek size maratonun sonunda toplu bir video yapmaya çalışacağım. Bu süreçte de hangi kitabı okuyorum, kaç sayfa okudum, maraton nasıl gidiyor, bunların hepsini size videolar halinde aktarmaya çalışacağım. Umarım benim istediğim ve sizin de beğeneceğiniz bir şekilde bir video olur. Hemen ilk kitabımı gösteriyorum. Maratonu Mühürlenmiş Bedenlerle başlayacağım Can Dikmenli'den. Bana yayın evinin yolladığı bir kitap bu çünkü çekilişlerini kazanmıştım. Aynı zamanda çok fazla kişi okudu ve Bookstagram'lardan çok fazla övgü duydum bu kitap hakkında. O yüzden beklentim gerçekten bayağı yüksek. Hemen kitaba başlıyorum. Bir saate geçik bir süredir Mühürlenmiş Bedenleri okuyorum ve şu an yüz onuncu sayfadayım. Şimdilik biraz ara veriyorum ve akşam maratona kaldığım yerden devam edeceğim. Ee, kitap çok akıcı bir şekilde ilerlediği için bugün bitirmeyi umuyorum ve böylece maratonun ilk gününü bir kitapla tamamlamış olacağımı düşünüyorum. Umarım bitirmiş olurum. Dün gece beklenmedik bir misafir geldiği için Mühürlenmiş Bedenleri hiç okuyamadım. Hala yüz onuncu sayfadayım. Şu an maratonun ikinci günündeyiz ve ben e, akşama kadar Mühürlenmiş Bedenleri okuyup bitirmeye gidiyorum. Mühürlenmiş Bedenleri sonunda bitirebildim. üç yüz on beş sayfaydı. Ben zaten yüz onuncu sayfadan başladım bugün ve iki yüz on beş sayfa okumuş oldum sabahtan beri ve maratonun ikinci gününde ilk kitabımı böylece bitirmiş oldum. Biraz gecikme oldu ama artık olsun. Çok akıcı olsa da beğenmediğim bazı tarafları var kitabın maalesef. Ee, şimdi arkadaşlarımla dışarı buluşmaya gidiyorum. O yüzden belli bir süre kitap okuyamayacağım. Ama yanıma kitabımı alıyorum. Dönüşte otobüste okumaya başlayacağım. Ve Genç Werther'in Acıları maratonun ikinci kitabı olacak. Bugün bitiremesem bile en azından yarısına kadar gelmeyi planlıyorum. Umarım gerçekleştirebilirim planlarımı. Maratonun üçüncü gününden herkese merhabalar. Dün arkadaşlarımla buluştuktan sonra Genç Werther'in Acılarına başladım ama sadece yirmi sayfa okuyabildim. Yani çok az ilerledim ve maraton hala dilediğim gibi gitmiyor. O yüzden bugün acele edip bu kitabı hemen bitirmek istiyorum. Zaten çok kısa, yüz yirmi sayfa falan olması lazım. Saat on iki ve ben Genç Werther'in Acılarına başlıyorum. Ve Genç Werther'in Acıları sonunda bitti. Beklediğimden daha uzun sürdü. Saat beş şu an. Tabi ara vererek okudum ama yine de düşünce bakımından çok yoğun bir kitap olduğu için çok fazla yerin altını çizdim. Sindire sindire okumak istedim ve çok fazla yeri böyle iyice anlayabilmek için birden fazla kez okudum. O yüzden de beklediğimden uzun sürdü. Şimdi hangi kitaba başlayacağım bilmiyorum bundan sonra. Biraz daha akıcı, fantastik bilim kurgu türünde bir kitap seçmeyi düşünüyorum. Ve hemen odama kitap seçmeye gidiyorum.
Eksik parçayı okumaya karar verdim. Çok uzun bir süredir merak ettiğim bir kitaptı. O yüzden şimdi hemen eksik parçaya başlayacağım. Şu an saat gece on iki buçuk. Eksik parçaya başlayacağım dedim ama başladıktan sonra hani otuz kırk sayfa okurum, sonra yarın devam ederim diye düşünmüştüm. Ama kitap deli gibi akıcı ilerliyor. Yani çok uzun süredir ihtiyacım olan kitap sanki buymuş gibi hissediyorum. Çünkü çok uzun bir süredir hiçbir kitabı bu kadar hızlı ve elimden bırakamaz bir şekilde okumamıştım. Yani otuz sayfa diye okurum diye aldım elime. yüz elli sayfa oldu ve hala bırakamıyorum. Ama şimdi uyuyacağım büyük ihtimalle ve yarın sabah devam edeceğim ve büyük ihtimalle hiç bekletmeden bitiririm uyanınca. <laughs> Çünkü gerçekten harika gidiyor. Şu an maratonun dördüncü günü, saat öğlen bir ve ben eksik parçayı bitirdim. Zaten sabah kalktım, kahvaltı yaptıktan sonra direkt elime aldım ve hiç ara vermeden üç yüz küsür sayfa okumuşum. Ve şu an bitti. Kesinlikle hiçbir şekilde bu kadar uzun süre kitap okumak zorlamadı. Yani kendimi direkt ikinci kitaba başlamamak için zor tutuyorum ama büyük ihtimalle araya başka kitap alırım. Çünkü seriyi direkt bitirip sonra çok uzun bir süre özlemek istemiyorum. Çünkü ilk kitabı bu kadar mükemmelse iki ve üçü de beğeneceğime eminim. E, maratonu bu kitapla biraz topladım gibi hissediyorum. Çünkü hızlı bir şekilde okuduğum için şu an dördüncü günün öğleninde üçüncü kitap bitmiş oldu. Büyük ihtimalle araya bir klasik alacağım. Seçince size hemen göstereceğim. Şu an dördüncü günün akşamındayız. Saat on bir falan ve ben geçmiş yolculuğu bitirdim. Zaten elli küsür sayfaydı. Çok kolay okudum. O yüzden hızlı bir şekilde okunuyordu ve Zweig'den şu ana kadar on kitap okudum ve geçmiş yolculukta en sevdiklerimden bir tanesi oldu. Hani gerçekten güzeldi. Beklettiğime pişman oldum diyebilirim. Çok hoşuma giden bir kitaptı. Bugün büyük ihtimalle Bıçak Sırtına başlamam. Saat geç olduğu için artık hani yarın daha rahat kafayla rahat rahat başlarım diye düşünüyorum. Böylece dördüncü günde dördüncü kitabımı bitirmiş oldum. Maratonun beşinci gününden hepinize merhabalar. Ben Bıçak Sırtına başladım. Zaten okumak için çok heyecanlıydım. Eksik parçadan sonra bayağı da okudum. Yarıdan fazlasını okudum size gösterene kadar. Dayanamadım çünkü. Ve beşinci günde beşinci kitabı bu kitabı bitirerek tamamlamayı düşünüyorum. Bu seri maratonda çok işime yaradı. Çünkü beklediğim akıcılığı bu seride buldum. O yüzden hani hem maraton için çok fazla kitap okumama yardımcı oldu. Hem de hiçbir şekilde beni reading slump'a sokmadı. O yüzden bayağı mutluyum <laughs> bu seriyle tanıştığım için sonunda. Şu an beşinci günün gecesi ve saat on iki buçuk. Ve ben Bıçak Sırtını bitirdim. Ama hiç iyi değilim. Hiç. Çok korkunç bitti. Ve kendime akıl çıkmazına, yani üçüncü kitaba başlamamak için aşırı zor tutuyorum. Ama tutacağım ve maraton bitince başlayacağım. Çünkü maratonu sadece Maradeer serisinin özel olmasını istemiyorum. Daha farklı kitaplarda okumak istiyorum.
Ve hiç bitiremediğim bir kitap var. Sürekli yarıda bıraktığım Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Odası. Ona başlayacağım büyük ihtimalle ve önümüzdeki iki gün ya da işte bir gün içinde bitirip sonraki gün başka bir kitap okuyarak maratonu tamamlamayı düşünüyorum. Ama Bıçak Sırtı'na gerçekten bayıldım. Ve şu an aşırı yorgunum çünkü dört yüz seksen yedi sayfaydı ve hepsini bugün içinde okudum. Yani uzun zamandır hiç bu kadar çok sayfayı bir gün içinde okumuyordum. Bu hem bana çok iyi hissettirdi çünkü e, eskiden e, sahip olduğum okuma hızına tekrar ulaşmış gibi hissettim. Ama uzun zamandır da bu kadar okumadığım için alışık olmadığımdan gözlerim ve beynim <laughs> biraz yoruldu. Ama mutluyum şu an maratondaki durumumdan. Umarım sonraki son iki günde iyi geçer. İyi geceler. Maratonun altıncı günündeyiz ve ben Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Odası'na başladım. Bu kitap yabancı yayınlarının basımından. Klasikler ciltli normalde ama daha rahat okuduğum için cildini çıkarıp okuyorum ben. Yani yirmi sayfa falan okudum ve altıncı günün sonlarına doğru şu an akşam. Yani şaşırmadım aslında çünkü bu kitabı ben daha önce iki kere yarıda bıraktım zaten. Neden bilmiyorum ama Virginia Woolf'un diline asla alışamıyorum. Yani çok güzel kesinlikle. Daha önce de bir kitabını daha okudum, Deniz Feneri'ni, ama çok zor okuyorum. Çok uzun sürüyor okumam. Maratona bu kitabı seçmemin sebebi okuma sayımı, sayfa sayımı biraz azaltacak olsa da hani maratonun gazıyla bitirebileceğime inanmamdı. Yani umarım inancım gerçekleşir ve ben yarına kadar bu kitabı, yani yarın akşama kadar bitirmiş olurum ve maratonun altıncı kitabını hani maratonu altı kitapla sonlandırırım. Hani aslında çok kısa, yüz elli sayfa ama kendimde o gücü bulabilecek miyim bilmiyorum. Umarım bitecek yarına. Maratonun yedinci günden herkese merhabalar. Şu an sabah saat on ve ben hala Kendine Ait Bir Odayı okuyorum. Dün elli sayfa falan okudum. Bugün akşama kadar bitirmeye çalışacağım. Yani bitirmeyi umuyorum. yüz sayfa çok az olacak maraton için belki ama yani bu kitabı okumak beni diğer kitaplardaki dört yüz sayfadan daha fazla yoruyor. Yani umarım akşama kadar bitirmiş olurum. Ve maratonu altı kitapla kapatırım. Bitirir bitirmez size haber vereceğim. Ve maratonun yedinci günün akşamından herkese merhaba tekrardan. Ben Kendine Ait Bir Odayı sonunda bitirdim. Şu an saat altı buçuk falan akşam. Ve bitirdiğim için mutluyum. Ama gerçekten zor okunan bir kitaptı. Sevdim. Cidden sevdim. Düşüncelerini, anlattıklarını, Virginia Woolf'un dilini cidden sevdim. Ama asla herkesin okuması gereken bir kitap ve herkes alsın, okusun diyemem. Çünkü herkesin hemen bir çırpıda alıp tamam ben bunu bitiririm ya diyebileceği bir kitap değil bence. Ve ben sadece ben böyle düşünmüyorum. Birkaç kişiden daha bunu duydum ve bu konuda yalnız olmamak bana kendimi iyi hissettiriyor.
Yani eğer kendini hazır hissedenler varsa <laughs> okuyabilir. Benim kendimi hazır hissetmem çok uzun sürdü. Yıllardır kitaplığımda duruyordu ve ben ona her baktığımda suçluluk duygusu hissediyordum. Hala bitirmediğim için. Bu maraton sayesinde bitirdiğime çok mutluyum. Belki ileride kendimi tekrardan hazır hissedersem bir daha okumak isteyebilirim. O zaman daha bilinçli bir şekilde okurum ve daha çok anlarım, keyif alırım belki. Ya da daha çok severim, bilmiyorum. Ee, başka bir kitaba başlamayacağım. Bu kitaptan sonra hem biraz dinlenmek istiyorum hem de çok fazla koştur koştur bir şekilde on ikiye kadar bir kitap bitirmeye çabalamak istemiyorum. Şu an maratonun sonundayız yani. yedi gün süren güzel bir maratondu bence ve ben toplam altı kitap bitirdim. bin beş yüz olmadı ama sanırım yaklaştı. Tam emin değilim, olmuş da olabilir. Yani benim için çok iyi bir sayı. Yani mutluyum. Eğer siz de izliyorsanız bu videoyu bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Çünkü ben bu videoları çekme e, şevkiyle de daha böyle hevesli bir şekilde okudum. Yani sizin de yardımınız oldu. Eğer izliyorsanız gerçekten teşekkür ederim. Ve bu videoyu da maratonun toplu sonucunu göstermek için çekiyorum. Bu maraton boyunca okuduğum kitapların hepsi bu kadar. Yani yedi günlük süreçte bu altı kitabı okudum ve toplam bin beş yüz küsür sayfa yapıyor olması lazım. Yine unuttum. Ee, ben okuduklarımdan memnunum. Yani ilk defa bu kadar kapsamlı bir maraton yaptım ve bu kadar inatla devam ettirmeye çalıştım. Ve ilk defa bir hafta içinde bu kadar çok kitap okumuş olabilirim neredeyse. Ve ben okuduklarımın çoğunu çok sevdim. Genç Vartanıcıları ve Geçmiş Yolculuk çok sevdiğim klasikler oldu. Zaten Maradeer serisine bayıldım. Cidden bayıldım. Hani bayağı öveceğim o seriyi sürekli. Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Odası'nı da sevdim. Ama okurken <laughs> beni biraz zorladı. Mühürlenmiş Bedenler de fantastik tarzda bir kitaptı. Mükemmeldi diyemem. Bence eksikleri vardı ama akıcıydı. Hani ortalama bir kitaptı benim için ama yine de onu da okuduğum için mutluyum. İlk defa böyle bir maraton yapıyorum ve ilk defa size video çekiyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz belki ileride tekrar maratonlar yapmaya, hep beraber yapmaya ve videolar çekmeye devam ederim. Yani eğer beğenirseniz ve tekrar böyle bir şey isterseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu yedi günlük süreçte bana destek olduğunuz için <laughs> ve şu an bu videoyu izliyorsanız bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki maratonlarda ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.